Sevgili ekip arkadaşlarımız, sizler bizim için çok kıymetlisiniz. Çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Belki bir cana bir umut olabilmek için. Bu süreçte bunları yaşarken en büyük desteğimiz sizsiniz. Sizsiz biz bir hiçiz bazen. Yeri geliyor hastanın kendi yakını oluyorsunuz. Yeri geliyor bizim sağ kolumuz oluyorsunuz. Yeri geliyor bütün yükümüzü alıyorsunuz. İyi ki varsınız. Hemşireler gününüz kutlu olsun. Sizinle çalıştığım için çok mutluyum. Umarım hep daha güzel, daha hoş şartlarda çalışırız hep beraber. İyi ki varsınız.
Her türlü olumsuzluğa, maddi manevi zorluğa rağmen kendilerine görev verilen her yerde üstün gayret ve özveri ile mesleklerini icra eden sağlık ordumuzun vazgeçilmezleri tüm hemşirelerimizin Hemşireler Günü'nü kutlarım.
Hep beraber kocaman bir aileyiz. Özellikle bu zor günlerde sizin özverilerinizle ayaktayız. Hemşireler Gününüz kutlu olsun.
Tüm hemşire arkadaşlarımızın Hemşireler Günü kutlu olsun. Bu vesileyle Ramazan Bayramınızı da kutlamak istiyorum. Umarım bundan sonra özel günleri hep birlikte yüz yüze güzel bir şekilde kutlarız diye umut ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Sağlık hizmetinin olmazsa olmazlarından olan değerli hemşirelerimizin Hemşireler Haftası'nı tebrik ediyorum. Daha iyi çalışma koşullarında yüz yüze görüştüğümüz daha coşkulu kutlamalar yapmayı ümit ediyorum. Bu vesileyle hepinizin bayramını kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz.
Pandemiyle mücadelede en ön saflarda yer alan hemşire arkadaşlarımızın Hemşireler Günü kutlu olsun.
Merhaba hemşire arkadaşlar. Gününüzü kutluyorum. Hep birlikte daha güzel günlerde çalışmak ümidiyle sizin değerinizi bugünlerde çok daha iyi anlıyoruz. İyi günler.
Tüm hemşire arkadaşlarımın Hemşireler Günü'nü ve Hemşirelik Haftası'nı kutlarım. İleride daha iyi bir kutlamayla, yüz yüze bir kutlamayla görüşmek üzere. Mutlu kalın, esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Herkese merhaba. Sevgili hemşire arkadaşlarım. Gününüzü kutluyorum. Çok zor günlerden geçiyoruz. Bir yıl aşkın bir süredir hepinizin ne kadar büyük fedakarlıklarla çalıştığınızın farkındayız. Ama sizleri tebrik etmekten, sizleri takdir etmekten, sizlerle gurur duymaktan öte bir şey yapamıyoruz. Hiç değilse bugününüzü uzaktan da olsa kutlama fırsatı bulduk. Ben yeniden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Tüm fedakar hemşirelerimizin Hemşireler Günü'nü ve bayramını kutluyor, sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel günler diliyorum.
Tüm hemşire arkadaşların Hemşireler Günü'nü ve Hemşirelik Haftası'nı kutluyorum. Daha güzel günlerde, daha güzel şekilde kutlayabilmek dileğiyle.